Hareketli ortalamalar yirmi yıldır, otuz yıldır, kırk yıldır, elli yıldır devamlı bu piyasanın içinde varlar ve var olmaya devam edecekler. Dediğim gibi ben yirmi yıldır bu işi yapıyorum. yirmi yıldır hareketli ortalamalar var ve üstüne destanlar yazılıyor ki yani bu destanlar ne oluyor işte algoritmalar, sistem trade'ler, işte robotlar vesaire, her şey oldukça fazla yazılan bu hareketli ortalamaları biz elle efektif olarak nasıl daha iyi kullanırız ve bu algoritmaları nasıl daha iyi yakalayabiliriz? Bu videomuzun konusu bu. Özel bir indikatör çünkü bize olası trend yönünün kuvvetini belirleyebilen en iyi indikatörlerden bir tanesi. Zaten beni takip edenler bilir. Yani bir A T R vardır çok meşhur. Yani bizim için çok önemli bir oynaklık ölçen bir e, indikatörümüz A T R. İkincisi de bilirler, ben hareketli ortalamaları yıllardır kullanıyorum. Eğitimlerimde çok özellikle yer veriyorum. Videolarımda yer veriyorum. Çünkü dediğim gibi biz bu büyük parmakları, büyük kalın <laughs> parmakları, palaları işlemlere girdiği zaman, bu sistem kullanan insanların işlemlere girdiği zaman nasıl yakalayabiliriz? En güzeli bunlar ve özellikle de dediğim gibi trend takibi bizim için çok önemli. Şunu da belirtmemde fayda var. Özellikle fayda var. Bizim win rate'imizi üste çekmemiz için mutlaka trendlere binmemiz gerekir. Trend takip etmemiz lazım ki bu yazı turayı attığımızda bir verip iki, üç, dört, beş alabilelim. Böyle bir kayıp kazanç oranı yakalayabilelim. Sen bu piyasaya ne kadar acemi olursan da ol, bir tane, iddia ediyorum bir tane hareketli ortalamayla alım veya satım kararlarını verebilip de psikolojini yönetebiliyorsan mutlaka kazanırsın. Onun için bu hareketli ortalamalar bizim için önemli. Şimdi ben kendi kullanış tarzımı anlatacağım. Siz yani ne alırsınız ne almazsınız size bağlı. İsterseniz alırsınız isterseniz almazsınız ama ben bu şekilde yıllardır bu şekilde kullanıyorum. İlk başta hareketli ortalamaya bakıyoruz. Daha sonra piyasanın yapısını incelememiz lazım ki pozisyonlara girebilmek için. Şimdi üç tane önemli hareketli ortalamamız var. Bir tanesi yirmi günlük hareketli ortalama, bir tanesi elli günlük, bir tanesi de iki yüz günlük hareketli ortalama. Şimdi bir de şöyle bir şey, parantez için açıyorum. İşte bu hareketli ortalama ister E M A kullanın, İster yani E M A dediğim üstel hareketli ortalama. Yani çünkü bin çeşit hareketli ortalama var. İşte üstel hareketli ortalama, basit hareketli ortalama, ağırlaştırılmış hareketli ortalama. Ya bizim için aslına bakarsanız hep fiyat o bölgelere geliyor. Bizim için o bölgelere yaklaştığı bölgeler iyi bölgeler. Şimdi chartımıza atmaya başlayalım bunları ve bunun üzerine konuşalım. Hemen göstergelerden buraya ben E M A yazayım. Ben E M A kullanıyorum veya ama yani üstel hareketli ortalama, basit hareketli ortalama da kullanabilirsiniz. Şimdi buraya üç tane atalım şöyle üst üste. Ha bir de şöyle bir şey var. Ben hep TradingView'de gösteriyorum. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Ben neden bunu da gösteriyorum? Çünkü sizin elinize ulaşabileceğiniz bedava program bu. Yoksa işte Matrix'i, Forex vesaire orada da ulaşılabilir ama yani buradan çok rahat yapabilirsiniz. Buna iki defa tıklayıp daha şöyle biraz büyütelim.
İki defa tıklayalım. İlk öncesi yirmi günlük hareketli ortalamayı ne yapalım? Şöyle kalınlaştırıp iyice görelim. Yeşil yapalım, bunu atalım. Daha sonra elli günlük hareketli ortalamamı, bunu da mavi yapalım. Gene kalınlaştıralım. E, girdisini de şuradan elli yapalım. Bunu da atalım. Bir diğeri bir de iki yüz günlük önemli bir hareketli ortalamamız. Biraz sonra anlatacağım bunu. Bu çok önemli bir hareketli ortalama. Bunu da beyaz yapıyorum ben ve atıyorum. Bu arada hangi mum çubuklarını kullanıyorum derseniz ben şu anda günlük mum çubukları kullanıyorum. Siz bunu devamlı soruyorsunuz. İşte günlük mü, on beş dakikalık mı, yarım saatlik mi, bir saatlik mi, dört saatlik mi? Hiç fark etmez. Siz ne tür tradersanız ona göre kullanmak zorundasın. Sen eğer ki gün içi işlemler yapıyorsan tabii bunu on beş dakikalığa, yarım saatliğe, beş dakikalığa indireceksin. Ama kısa ve orta vadeliysen günlük mum çubukları kullanacaksın. Ben her zaman ilk başlıyorsanız bu işe günlük mum çubuklarıyla işlemlere girmenizden yanayım. Çünkü oynaklık daha az olacaktır. Sen de daha uzun vade süreceği için işlemlerin biraz da hırpalanma şansın biraz daha az olacak. Piyasaya alışacaksın. Nasıl diyeyim böyle idmanını orada yap. Ondan sonra asıl yer gün içi trade'lere başlaman daha avantajlı olacaktır senin için. Çünkü gün içi trade'ler hırpalayabilir adamı. üç tane indikatörümüzü attık. Ne, bir tanesi yirmi günlük, diğeri elli günlük. En son kullandığım indikatörde iki yüz günlük bir ortalama. Şimdi indikatör, hareketli ortalama indikatörü ne? Arkadaşlar şöyle düşünelim. Kısa bir indikatörün ne olduğunu anlamamız lazım ki aynı chart üstüne elli tane indikatör, aynı türden elli tane indikatör atmayalım. Atmamamız lazım çünkü hepsi aynı şeyi gösteriyor. Bazen görüyoruz işte benim bir tane videom vardı işte indikatörler bir çöp müydü vesaire diye. Orada o kadar fazla indikatör kullanıyoruz ki atıyorlar. Ya zaten fiyat görünmüyor. Önemli olan fiyatı görmek bizim. Basitçe hareketli ortalama siz ne kaç günlük kullanıyorsanız işte burada yirmi kullanıyoruz, elli kullanıyoruz ve iki yüz kullanıyoruz. Siz kaç günlük, sen kaç günlük kullanıyorsan bunu o onun bir ortalamasını alıyor. Yani diyelim ki bunlar beş, şu indikatörümüz bizim beş gün beş tane mum çubuğunu veriyorsa diyelim ki mum çubukları bir, bir gün bir yaptı. Fiyat bir gitti yukarı, iki gitti yukarı, üç gitti yukarı, dört gitti ve beşinci günde beş gitti. Aynı ortalamasını alıyor. Yani bunu topluyor ve beşe bölüyor. Yani ne olur? beş, dokuz, on iki, on dört, on beş bölü beş. Ne oluyor? Bunun ortalaması bize üç veriyor. Yani indikatör bize burada şu bölgede neyi gösterecek? Fiyatın üç olduğunu gösterecek. Yani fiyatın bir olduğundan işte ikiye, üçe, dörde, beşe çıktığının ortalamasını alıyor. Yani bunu bir aklımıza yazalım ki çünkü bu indikatör ne işe yaradığını bilmemiz lazım ki ona göre kullanalım. Şimdi demek ki bu indikatör bize fiyatın bir ortalamasını veriyor. Yani eğer ki güçlü bir trend varsa mutlaka sıralanması gerekiyor. Benim hareketli ortalamalarım aynı frekansta olmak zorunda. Yani iki yüz gün üste bakıyorsa onun bir üstünde elli gün, onun üstünde de yirmi gün olması lazım. Tam tersi eğer ki düşüş tıpkı burada olduğu gibi aslına bakarsanız mesela burada ne var? Dolar endeksi, tabii ki dolar güçleniyor. Faiz arttırma olduğu için devam ediyor güçlenmeye. Burada iki yüz günlüğü zaten kırmış, geçmiş, yukarıdan devam ediyor. Burada kafam vardır ya, şöyle yapalım. Burada iki yüz gün <laughs> burada iki yüz günlüğü kırmış, geçmiş, yukarıya devam ediyor. elli günlük onun üstünde ve bu bölgede bakın yirmi günlük de en üstte, yani dizilmişler artık sıraya. Bizim burada çok kuvvetli bir yukarıya yönlü neyimiz var? Trendimiz var. Bunu anlayacağız. Bunun tam tersi olsa ne düşüneceğiz? iki yüz yukarıda olacak. iki yüz. Onun altında hemen kırdı. Ne kıracak? elli günlük hareketli ortalama. Onu da kıran sıraya dizilmiş yirmi de en altta olacak. Bu da bize düşüş trendinin çok kuvvetli olduğunu gösterecektir. İşte hani diyoruz ya, win rate'imizi nasıl güçlendireceğiz? Bu trendleri çok iyi anlamamız gerekiyor. Eğer ki bu trendde eğer bir düşüş trendi böyle görüyorsak mutlaka ve mutlaka ona göre pozisyon almamız lazım. Fırsatları ona göre değerlendireceğiz. Ha bir de şöyle bir şey var. Çok soruyorsunuz. Diyorsunuz ki işte hangi elli günlük mü kullanalım, yirmi mi, yirmi bir mi? Ya işte dayımın oğlu yirmi iki kullanıyor, amcamın evladı işte <laughs> yirmi üç kullanıyor. <laughs> Amcamın çocuğu <laughs> ya neydi o? Güldür güldürdek gibi olduk. Amcamın çocuğu işte yirmi beş kullanıyor. Ya fark etmez. Önemli olan burada yirmi, yirmi iki, hani işte böyle bir şey var. yirmi üç kullanan çok mu zengin oldu da yirmi kullanan bir şey yapamadı? Öyle bir şey yok yani. Önemli olan fiyatın oralara gelmesi, yaklaşması. O sırada bizim ne yapacağımız. İşte bu videonun konusu o. Böyle şey yapıyorum. Arkası yarın yarın diye. <laughs> Yok, devam edelim, yarın değil. Şimdi şöyle ne yapalım, hemen bakalım ne yapalım. Mesela buradan yukarıdan bakalım. Euro dolarla başlayalım. Şimdi şu çizgilere destek direnç noktalarımızı biz bir kaldıralım. Şimdi bizim için en önemlisi neydi? Trendin güçlü mü zayıf olmasını nasıl anlayacaktık? iki yüz günlük hareketli ortalama elli burada kırdı ve yirmi de burada kırdı. Bakın hiçbir şey bilmesek bile bu biz bu piyasadan şu noktayı görüyor muyuz? Şu nokta. Burada eğer ki dönüyorsa bu yirmi aşağı kırmış, elli onun üstünde ve iki yüz de en üstte. Yani burada tam nerede kırıyor? Şu noktadan sonra, bu noktadan sonra, hatta şöyle biraz daha büyütelim burayı. Ya da küçücük küçük şey yapmayalım. Şunu da kapatalım. Nerede? Kırdığı yer tam bu iki yüzü burada kırıyor. elli de burada kırıyor. Tam şu noktadan itibaren nasıl göstereyim? Şu noktadan neredeyse itibaren bizim burada artık ne yapmamız gerekir? Bu piyasa euro doları, yani euro satmamız lazım. Dolar almamız lazım. Çünkü niye? Burada artık gösteriyor. İster F E D faiz arttırsın, ister amcamın çocuğu desin ki dolar al veya sat. Fark eder mi? Biz zaten görüyoruz. Özet burada. Biz neden chartlara bakmayı, chartları okumayı, price action, yani fiyat hareketli odaklı olmayı ben devamlı söylüyorum? Çünkü bize bu yeter. Burada bir özet var. Yani biz temel analiz de yapabiliriz. Yani burada bakın bir sürü kitap var arkamda. Yani temel analiz de, analiz de yaptık zamanda ama Gördüm ki ben <laughs> yani ben kendi tercihim ve bunları okudum da çok büyük traderlar da var böyle. Görüyorlar ki yani yaptığımız şeyle yani temeline de baktığımızda elli tane şeyi de araştırdığımızda aynı yere varıyor. Özetini görebilme ihtimalim varken ben niye bunu okuyayım diyor. Şimdi siz niye televizyon seyrediyorsunuz ya? Özeti burada. Bırakın oradan istediğini yapsınlar. Zaten onları seyrediyorsanız pazarlanıyordur orada bir şey. <laughs> Yani o başka bir konu. Şimdi böyle anekdot benim, yani bazen diyorlar ki çok uzatıyorsun işte falan filan sen, ama ben önemli kısımlar buralar. Bu chartlar her yerde var ama asıl iş, işin döndüğü taraf bu ufak anekdotlarda. Ben söyleyeyim yani. Şimdi gel gelelim pozisyona gireceğiz. Ne yapmamız gerekir bu euro dolarda şu bölgeden sonra? Bizim yapmamız gereken tek şey bu piyasayı shortlamamız. Yani kısa pozisyona geçmemiz. Ne yap? Euro'da. Şimdi kendimize soracağız. Biz kısa vadeli miyiz? Kısa ve orta vadeli miyiz? Yoksa yatırımcı, uzun vadeli yatırımcı mıyız? Şimdi uzun vadeli yatırımcıysak eğer arkadaşlar bakın. Burada iki yüz günlük hareketli ortalamayı kullanıp, yani şu beyaz hareketli ortalamamızı kullanıp kendimizi ona göre pozisyona sokmamız lazım. Nasıl pozisyona sokacağız? Şimdi iki yüz günlük hareketli ortalamayı kırdığında fiyat ve üste kapattığında burada da girilebilir. Mesela burada yukarıya da girilebilir. Mesela burada da girilebilir. Hadi burada girdik, stop olduk. Bakın stop olmak zorundayız. Eğer ki siz stop olmayı düşünmüyorsanız, ben hep, hep bilirim diyorsanız zaten beş kuruş para kazanmayacaksınızdır zaten. O yüzde doksan doksan beşlik kısma girmişsinizdir. Stop olmayı bilen adam piyasadan para kazanır. Burada girdiğinizde iki yüz günlük hareketli ortalama yukarı kırdığında fiyat tutulabilir yukarı doğru. Bu yatırımcılar böyle tutabilir. Uzun vadede tutabilirler. Aşağı kırdıktan sonra da bakın burada burada girip yukarıda stop olur, tekrar bekler. Kaç ay böyle üç dört ay bekler. Burada tekrar girer. Sıkıntı yok. Sonra da kısa pozisyona devam eder, böyle uzun vade tutar. Şimdi bizim işimiz aslında uzun vadeli. Bizim işimiz kısa vade, kısa ve orta vade trader olarak, yani spekülatör ne yapmak, ne yapması lazım? Burada biz iki tane hareketli ortalamayı kullanacağız. Yani ben, <laughs> sen değil, ben. Ben böyle yapıyorum. İki tane hareketli ortalamamın bir tanesi buradaki elli günlük, iki tane öbürü de yirmi günlük. Eğer ki hızlı işlemlere gireceksem fiyatta yirmi günlüğün altında geziniyorsa benim için kırılımlar çok önemli. Kırılımlar nasıl kırılımlar? Destek direnç kırılımları. Yani destek direnç kırılımları, kırılımları dediğim şu kırılımlar. Bu kırımı aşağı kırarsa, fiyat buradan aşağı kırılırsa bu pozisyonlarda olduğu gibi short. Yukarı kırarsa eğer ki long uzun pozisyon alım düşünüyorsam uzun pozisyonda yukarı kırılımına bakıyorum. Çünkü neden? Fiyat eğer ki yirmi günlük hareketli ortalamanın altına geziyorsa çok büyük trenddedir yani. Hızlı trenddedir. Devam ediyordur ki Burada görüldüğü gibi fiyatlar böyle iki yüzün ve hareketli ortalamalarda iki yüz, ellinin üstünde, ellide yirminin üstünde seyrediyorsa. Diyelim ki fiyat yirmi günlük hareketli ortalamanın altında geziniyorsa, şöyle yapayım, iyice büyütelim daha iyi anlaşılsın. Burada geziniyorsa, burada da olabilir, hatta buralarda da olabilir ama şurada tam döndüğü için şu bölgeden sonra şuraya bakalım. Tam e, hareketli ortalamalar birbirini takip ettiği için ben şu bölgeden sonra artık fiyat kırılımlı odaklı işlemler arıyorum ki win rate'imi yüksek tutayım. Yani stop daha az olayım, e, kar daha fazla yakalayayım piyasadan. Diyelim ki fiyat düşmeye devam ediyor ve burada alım geliyor ve tekrar düşüyor, tekrar alım geliyor. Aslında alım gelmiyor, biraz geliyor, düşmeye başlıyor. Eğer ki yirmi günlük hareketli ortalamam da altında seyrediyorsa benim buradaki işlemlerim, ki yapmayı deneyelim hemen böyle. Ne yapacağız? Burada kısa pozisyona geçeceğiz. Satış pozisyonu ne yapacağız? Euro satıp dolar alacağız. Buraya şöyle yapalım. Şuraya satışımı koyacağım. Giriş yerim burası. Kırılımı arıyorum ki ta hangi gün geliyor? Neredeyse bugün geliyor. Stopumu da kırılımın üstüne koyuyorum. Tam bu bölgeye. Yani birkaç kademe üstte. Ne yapıyoruz? Hani hep şey yapıyorlar ya, pozisyonunuzu tutun. Pozisyonunuz iyi. Fiyat güzel gidiyor. Hisse senedi tam istediğim gibi gidiyor. Alıma devam çok güzel görünüyor. Ya tamam da biz ne yapacağız? Bizim işte böyle pozisyonlar, eğer ki tabii ki tradersak böyle pozisyonlar görmemiz lazım. Ama yatırımcıya anlatırlar tabii. Ya fiyat iyi gidiyor falan buralarda mesela ne almıştır euro. Euro iyi gidiyor ya. Yani alınır, devam edilir, alınır, alınır. Daha sonra buradan aşağı göç, göçerse de ne derler? Tut. Ya tut ya, bir yerden döner ama bakalım nereden dönmüş, görüyor musunuz? Nerelerden nerelere kadar gitmiş. Ne yapacağım? Benim bu pozisyonda yani bire iki, bire iki buçuk, bire üç, bire dört, sizin kazıp kayıp kazanç oranınız ne kadar iyiyse her zaman diyorum siz ona göre oynayacaksınız. Diyelim ki ben bire iki oynayacağım veya bire üç, ne yapalım burada? bire iki şu pozisyonda bire ne yapalım? Biraz daha çekersek bire iki. Şöyle görüldüğü gibi bire iki oynamış olacağız burada. <laughs> Ben hep oynamış diyorum ama bana diyoruz borsa oynanır mı, işte forex oynanır mı falan. Arkadaşlar biz bir matematik yapıyoruz. Biz ya yani şimdi yatırımcı farklı, trader farklı. Trader tıpkı poker oynuyormuş gibi bahis yapar yani. Kusura bakmayın yani. Bu işi yapacaksınız, bu işin raconu bu yani. Ama kızarsanız bana bu işi size göre değil zaten. Tamamıyla farklı. Niye hiç dikkat etmiyor musun? Böyle iyi fon yöneticileri, meşhur insanlar, meşhur traderlar hep iyi bahisçiler. Hep bir video daha hazırlayacağım. İyi bahisler var, kötü bahisler var. İyi bahislerde yüklenmeyi bilmeniz lazım. Kötü bahislerde çabuk kaçmayı bilmeniz lazım. Şimdi bu o konu değil, bu farklı. Uzattıkça uzatırız böyle. Yani gider.
Neyse, nerede burada iki. Nerede pozisyon kapanıyor? Burada kapatamıyoruz ama daha sonra burada kapatıyoruz. Hadi diyelim ki burada kapattık pozisyonu. Yani biz burada kar aldık. Fiyat geldi buraya. Burada kapandı. Biz ne arayacağız? Burada tekrar satış pozisyonu arayacağız. Peki swing traderlar aslına bakarsak kırılım odaklıysan bire bir buçuk, bire bir yetmiş, bire iki iyi, bire iki buçuk, üç birazcık e, riskli olabilir. Yani kayıp kazanç, yani win, e, özür dilerim, risk kazanç oranınız. Yani bir risk alıyorsak burada, şimdi risk kazanç oranı videosu değil, öbür videolarıma bakın çünkü hepsini bir yere sığdıramayız. Swing trader edip swing trade ediyorsak da risk kazanç oranımızı daha yüksek tutabiliriz. bire iki buçuk, bire üç gibi. Çünkü piyasanın geri çekilmesini bekliyoruz orada. Bir pullback bekliyoruz swing traderlar. Swing trade ettiğimizde de kırılımlar yatay değil dikey, yani trend kırılımları. Yani trend neydi bizim? Trendimiz. Diyelim ki bir yükseliş trendinde fiyat çıkıyorsa bizim trend kırılımlarımız, trend çizgisi düştüğü zaman fiyat buradan itibaren olur. Yani bu kırılımlar bizim için trend çizgisi kırılımlarıdır. Gene böyle baktığımızda piyasaya swing yapıyorsak gene mesela burada güzel bir swing pozisyonu yakalayabiliriz. Neden swing yap, yap, swing pozisyonu arıyoruz burada? Çünkü fiyat gene hareketli ortalamalar bizim tekrar aynı yöne döndüğü andan itibaren burada bakın buradan sonra şu bölgeden sonra aşağı dönüyor. Benim artık buralarda ya swing trader olmam lazım. Bir tane kendinize bir strateji belirlemeniz lazım. Sen hangi tür trader'sın? Yani kırılımlara mı giriyorsun? Swing misin? Destek direnç mi yapıyorsun? Yani onları veya işte price action yapıp kendine böyle bir şey kurguladın mı? Yani mum çubuklarıyla ilgili bir şeylerin var mı? Ona göre trade'e gireceksin. Hemen başka bakalım mesela bu swing trade ile alakalı. Mesela diyelim ki Bitcoin yapalım. Şunları da kaldıralım. Diyelim ki Bitcoin günlük trade ediyoruz. Hareketli ortalamalarda tam istediğim pozisyona ne zaman geçiyor? Şu bölgeden sonra iki yüz gün aşağı kırdıktan sonra ne zaman burada artık tam böyle de benim istediğim gibi aşağı yönlü devam ediyor. Ben ne yapıyorum burada? Eğer swing trade'sem, trader'sam yani yirmi günlüğün altında geziyorsa neydi bizim pozisyonumuz? Buralarda geziyorsa fiyat kırılımlara oynayacağız. Yani burada ne kadar risk alıyorsak şu bölgede aşağı yönlü daha fazla pozisyona gireceğiz. Daha kar edecek pozisyona. Daha sonra yukarı doğru çıkıyorsa da eğer swing trade ediyorsam da ne yapıyorum? Burada iki tane noktayı, en az iki tane noktayı birleştiriyorum böyle. Bir, daha sonra çıkıyor fiyat iki. Daha sonra kırılım bekliyorum ki swing trade edeyim. Daha iyi işlemlere girebilirim hareketli ortalamalarda. Buna da bakıyorum burada. Nerede kopuyor? Şurada kopuyor. Nasıl girebilirim burada? Burada bunun değil, burada çok yakın. Bunun üstüne stopumu koyarım şuraya bir yere. Daha sonra satışımı da şu bölgeye alırım. Bunun şunun bir, biraz altına şu, özür dilerim ya, pardon yanlış şey yaptık. Şu kapanıştan sonra buraya koyarım. Stopumu da bu bölgeye koyarım. Gene burada ne kadar risk alıyorsam ben kazancımı da buradan aşağı yönlü devam edebilir. Oynayabiliriz yani. Tutabiliriz. Şimdi de hisse senedi yapalım burada. Kısa ve uzun vadeli. Pegasus bakalım şöyle. Fiyat yirmi günün üstünde geziyorsa ne yapacağım? Hızlı olacağım. Ne yapacağım? Bakın burada yirmi günün üstüne attığı tam bu pozisyonda hareketli ortalamalar gene sıraya dizildi. Ne yapıyorum? Ben burada konsolide bölgesinin üstüne alımımı yazıp altına stopumu koyuyorum. Gene win rate'im iyi bir pozisyon yakalayabilirim burada. Hemen göstermek gerekiyorsa şöyle alış pozisyonu yapıyoruz burada. Çünkü neden? Hareketli ortalamalar artık yukarı gösteriyor. Ne yapıyorum böyle? Şuraya koyuyorum stopumu da bunun altına konsolide bölgesini yukarıya işte bire üç, bire iki, bire iki buçuk devam ediyor. Tekrar bu sefer swing yapıyorsak ne yapacağız? Burada swing yapacak pozisyon olmamış çünkü hep yirminin yukarısında hareket ediyor. Devamlı devamlı kırılımlarla işlemlere girilebilir. Bakın burada da böyle. Şurada gösterebilirim. Mesela yirmi günün üstünde hareket ediyor. Ne yapabiliriz? Buraya alış yukarı kırılıma alış koyabilirim. Aşağıya da stop koyabilirim. Burada hatta buraya bayağı da düşmüş ondan sonra gelmemiş oraya. Bunu biraz daha çekebiliriz böyle ama bu sefer de çok fazla risk almış oluruz. Bu kadar yukarı gitmeyebilir. Ben olsam ya neyse hadi ya o ben olsam demeyelim. Şöyle yapalım. Bunun altına koyalım. Yukarıya gene kazanç oranımızı şey yapalım. Ne zaman işleme girdik? Bu burayı burada kırdı. Şu mum çubuğuyla kırdıktan sonra işleme giriyoruz. Yukarı yönlü gene bire iki, ikiye doğru çıkmış herhalde ki buralardan artık dönme ihtimali olabilir. Swing trade yapalım bir tane de tekrar. Ne yapalım ne yapalım şöyle. Hı, güzel bir pozisyon. Mesela ne? Tüpraş. Swing trade edeceğiz. Benim hareketli ortalamalarım devam ediyor. Yine birbiriyle dizilmişler üst, üst üste sıraya. Ne yapacağım ben burada? Hemen tekrar trend çizgimi alacağım ve şöyle yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı. Burada nerede kopuyor? Burada kopuyor. Ben eğer ki burada işleme gireceksem ne yapıyorum? Alımımı ne yapıyoruz burada? Gene alış pozisyonu tutuyoruz. Kırılımın tam kırıldığı andan itibaren şu bölgeye alışımı koyuyorum. Nerede kırıldı? Tekrar bakalım şöyle iyice. Ee, şurası da olduğu için tam yukarısı şurada bir yerde kırıldı burada. Stopumu ne yapıyorum? Bunun altına, en son dibin altına koyuyorum ve yukarı yönlü pozisyon tutabilirim. Neyi tutuyorum? Bakın nereye gittiğine bakmıyorum fiyatın. bire iki. Burası tehlikeli bir bölge. Buraya kadar çıkmadan satış gelebilir. Ne yapıyorum? Benim bu pozisyondan bire iki nokta on, bire iki nokta on beş. Bura, tam buralarda kaçmam lazım ki bayağı da iyi gitmiş. Ne yapalım? Sen bire dört de bire beş de tutabilirsin. İşte bu da senin kayıp kazanç oranına bağlı. Sen çok fazla kaybediyorsan bire üç, bire dört, bire beş tutmak zorundasın. Daha az kaybediyorsan daha iyi tutabilirsin. Burada da zaten fiyat burada patladıktan sonra yirmi günün üstünde geçtiği zaman kırılımlara da oynayabiliriz. Kırılımlardan kopan fiyat hareketleriyle işleme gireceksek yukarı veya aşağı yirmi günlük hareketli ortalamamız çok ideal win rate'imizi yüksek tutmak için. Ama swing trade ediyorsak, yani piyasanın aşağı düşüp de tekrar hareketli ortalamalardan işte elliden olur, yukarı döndüğünü e, swing yani yukarı dönmesiyle pozisyona gireceksek burada da des yani kırılım değil trend çizgimizi kırdığı andan itibaren pozisyonlar yakalarsak kazanma oranımızı yüksek tutarız. Kazanma oranı yüksek tutmak demek trader'ın para kazanması demek. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Olasılık ve şans hep sizden yana olsun. Aynı zamanda win rate'iniz de yüksek olsun diyelim. Ne diyelim? Bu arada da canlı eğitimlerim, işte seminerlerim, işte Discord'da bazen yayınlarım oluyor vesaire. Bunları da takip etmek için daha hızlı iletişime, daha hızlı haber alma, alabilirsiniz. Eğer ki Twitter'dan da beni takip ederseniz daha hızlı ulaşabilirsiniz bana. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bay bay.